8 Ekim Çarşamba günü borsamızın yönü yine maalesef aşağı yönlüydü. BIST 100 endeksinde %0.53'lük bir düşüş vardı. 10.756.27 puandan günü tamamladık. 10.700'ün üstünde kaldık ama 11.000'i aşamıyoruz. 10.700 bir destek noktası, 10.500'de alttaki bir destek, 11.000'de yukarıda ilk direnç noktası. Borsa biraz sıkışmış oldu. Gelin bakalım Bank of America'da en çok hangi hisseler satın alınmış? Yine birinci sırada yine yüklü bir miktarda Türk Hava Yolları var. 776 milyon 738 bin 827 liralık net alım var. Aselsan'da 652 milyon 171 bin 297 lira gibi bu kez biraz vitesin yükseldiği bir alım var. Peker Gayrimenkul'de yine Peker listede 342 milyon 178 bin 480 liralık net alım var. Anadolu Efes'te 208 milyon 369 bin 664 liralık net alım var. Yapı Kredi Bankası'nda 206 milyon 63 bin 405 liralık net alım var. Tüpraş'ta 184 milyon 915 bin 258 liralık net alım var. Işıklar Enerji ve Yapı Holding'de 155 milyon 15 bin 248 liralık net alım var. Halkbank'ta 133 milyon 332 bin 23 liralık net alım var. Dof Robotik Sanayi'de bu kez alımda 115 milyon 506 bin 320 liralık net alım var. Vişne Madencilik'te 104 milyon 906 bin 192 liralık net alım var. 8 Ekim Çarşamba günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde şimdi kimi yorumlar görüyorum. Yani işte bizim bir abimiz var. Yani bir insanın seviyesi düşük olunca etrafındaki insanlar da maalesef düşük oluyor ve o bir şey yapıyorsa o benzeri bir işi yapan, yani o YouTube'da video paylaşıyorsa, twerk yapıyorsa, bu adam da YouTube'da video paylaşıyor, bu da twerk yapıyor gibi bir çapsız yorumlar oluyor. Ben saf bilgi veriyorum. Kendimce önemli olan bilgiyi veriyorum ki kendimin çok da değersiz bir adam olduğunu düşünmüyorum. Yani ülkenin ortalamasının üzerinde bir eğitimi olan, çoğu insanın normal yüksek eğitim yapan birçok insanın normal eğitim süresi, toplam eğitim süresinden fazla üniversite eğitimi olan, çok okuyan bir insan olarak kendimce önemli olan, yine de tabii eğitim seviyesi yükselince insanın mütevazılığı da artıyor. Kendimce önemli olan bir şeyler paylaşıyorum. Ha bizim bir orada bilmem ne var. Ha o da işte YouTube'dan para. Ya benim öyle bir derdim de yok arkadaş. Senin etrafın değil dünya. Yani ben değilim ya. Yani hani bulaşma <laughs> arkadaş, bulaşma. Ya bir sal beni, bir sal. Yani izle, beğendin, izlemeye devam et. Teşekkür ederim. Beğenmiyorsan izleme. Bu kadar basit. Yani neyin peşinde <laughs> anlamıyorum bu insanlar ya. Gerçekten bir tuhaf bir psikolojiye girdi bu Türk toplumu.
Herkese bol kazançlar.